Evet, merhaba, ben Hasan Uzun. Ee, sizlere e, bilgisayarınızda istem dışı sayfaları nasıl kapatabilirsiniz? Siz istemeden bilgisayarınız açıldığında istem dışı sayfaları e, yok etmenin yolları, bilgisayarın açılırken hızlı açılması, evet, bu konuda yardımcı olacağım. Ee, her zaman dediğim gibi sizlerin çok zamanını almayacağım. Çok kısa sürede çok güzel şeyleri öğretmeyi düşünüyorum. Ee, bilgisayarımızın başlangıç başlangıca geliyoruz. Evet, msconfig komutunu yazıyoruz. Enter'e bastığımızda karşımıza bir sayfa açılıyor. Pardon. Başlat sekmesini tıklıyoruz. Buradan Microsoft'un dışındakileri hepsini kapatabiliriz. Evet. Bunlar Adobe'ler genelde işte güncelleme ister, sizi sürekli rahatsız edebilirler. Bunları zaten istediğiniz zaman açabiliyorsunuz siz. Ama sizin en azından kullanmadığınız zaman zarfı içerisinde açılmaması ve sizi rahatsız etmemesi, bilgisayarın bunu açmak için zaman ve güç harcamaması. Evet. Dolayısıyla bunu kapattıktan sonra sadece Microsoft'la alakalı olanları bıraktım. Şu bazıları sesle alakalı falan olduğu için onları da kapatmanız bazen işte seslerin falan gitmesine neden olabilir. Tamamını devre dışı bırakabilirsiniz aslında. O yüzden Microsoft'la alakalı ve driver'la alakalı olanlar kapatmanızı tavsiye ediyorum. Diğerlerini kapatabilirsiniz. Bu işlemi yapmanız bilgisayarın hızını başlangıçta yüzde elli artıracaktır. Evet. Hepinize kolay gelsin. Bununla alakalı problem yaşarsanız uzunhasan gmail nokta com. Evet, e, bilgisayar ve bilgisayar bileşenleri ve ayarlarıyla alakalı geniş bilgi almak isterseniz evet, e, Genel Bilgisayar adlı kitabımda bulabilirsiniz. Bir kitap nokta net sitesini ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.